Testo Taylan'ın mesajına geçiyoruz abi. Bakalım bize ne demiş. Ben duyamayacağım büyük ihtimal. Onu ben nasıl duyacağım ya, bekleyin. Beni duymam lazım. Bekle. O zaman ben bir ekran yakalama açsam daha iyi olur sanırım. Ekran yakalama. Jingle bells, jingle bells, jingle up. Hemen bekleyin be, hemen hallediyorum. Evet, Testo Taylan'dan gelen mesaja bakıyoruz şimdi. Evet, kendisi bize ne demiş bakalım. Evet, burada mesaj. Evet, kendisi <laughs> e, yatakta uyandıktan <laughs> sonra çekmiş gibi bir pozisyon var. Bakalım ne demiş bize.
Bugün iki bin yirmi dördün son günü, yıl başlarının, yıl sonlarının benim için hiçbir önemi yok. Sizin için de bence olmamalı. Yeni yıla bir beklentiyle girmeyin. Bu yıl vücut yapacağım, şöyle başarılı olacağım, bu yıl bambaşka olacak. Böyle diyen adamlar hiçbir şey yapamaz genelde. Siz her zaman anı yaşayarak şu anda kalın. Türkiye
Abi yemin ediyorum mesajı okumamış, mesajı dinlememiştim. Yayının başında tam olarak dediğim şeyi bana geri yedirtti şu an ve şu an hiçbir şey başaramayacağımı öğrendim. Teşekkürler Testo abi. Abi artık videoları daha fazla, tamam anlıyorum, kaliteli içerik üretiyorsun ama iyi paramı kazanmak için daha az, daha az kaliteli ve çok video. Onu konuşacağız, onları konuşacağız. Bir dakika. <laughs> Yakışmadı Testo Taylan. Evet, devam edelim, devamı var.
için bence kötü bir yıl olacak, ülkemiz için.
Abi ne diyorsun? <laughs> Ya, bu pozitiflik ve güzel bir yılbaşı geçirmek için açmıştım.
iki bin
Evet abi, yılbaşı çok kötü olacak. Türkiye daha kötü olacak. Umarım hepimiz ölürüz falan. O, öyle bir mental mesaj.
Türkiye için bence kötü bir yıl olacak, ülkemiz için. iki bin yirmi dört senin için iyi geçtiyse bunun iki bin yirmi dört ile alakası yok, seninle alakası var.
Tamam, doğru.
Rakamlara, harflere, sembollere anlam yüklemeyin. Zaten yaşlanıyorsunuz. Evet, şu an on altı on yedi yaşında olabilirsin. Ama bir gün gelecek yirmi yedi yaşına geleceksin.
Ya on iki yaşında herkes buradaki.
Ve diyeceksin ki zaman ne çabuk geçti.
Ağlayacağım şimdi ya. Ben de sanıyorum böyle hepimizin yılbaşı kutlu olsun arkadaşlar. Hepinizi çok <laughs> seviyorum gibi bir mesaj. Be- ağlayacağım şu an. Bize hayat dersi veriyor şu an. Hiç beklemiyordum. Testo Taylan'ın böyle bir hayat mesajı vereceğini hiç beklemiyordum.
Kendinizin kıymetini bilin, istediğiniz şeyleri yapın. Çok çalışın, çabalayın. Evet, tek başınıza da olur. Yalnız başınıza da olabilir. Kimseniz de olmayabilir ama her zaman çabalamanız lazım bir şeyler için.
Yalnız başımayım abi. Testo abi anla, yalnız başıma nasıl başaracağım abi. Tamam. Güzel bir mesaj. <laughs> Ben bayağı beğendim bu arada. Teşekkür ederiz Testo Taylan'dan bu mesajından dolayı. Ona chatten büyük bir öpücük. Herkes muah yazabilir mi? Tam olarak muah yani, dediğim gibi yazın. E, chat'e şu an e, yaşını yazıyor. on iki, dokuz, sekiz. Vay canına. Evet, yani sosyal medyaya yasak geldiğinde izleyici kitlemin hepsi yok olacak büyük ihtimal o zaman. Okey. O zaman mesajımızı aldıysak, hediyemizi çektiysek yeni content geliyor. Hazır mısınız? Ve yeni contentimiz